Anne, bir şey mi oldu? Yani gerçi benimki de soru. Ya şu yakın çevrede her dakika acayip bir şey olmaması mümkün mü acaba?
Sorma Emel, sorma sorma kız. Yandık biz. Muzaffer Bey ne dedi biliyor musun? Benim oğlumu kaçıranı da dedi. Onunla kan bağı olanı da dedi, affetmem dedi.
Ay, ya Emre için mi bu telaşın? Ay oğlu çıkarsa affeder nasıl olsa ya.
Kız senin beyninin sapını mı kopardılar, ne yaptılar ha?
Anne ne dedim ben şimdi? Oğlu çıkarsa affeder dedim.
Onu affeder de bizi affeder mi? Kız oğlunu kaçıran adamla bizim kan bağımız var. O yetmezmiş gibi oğlu kardeşini kaçırdı. Emel, tünelin ucu göründü ama ışık yok.
Bizi de hapse attırır mı? Ha?
Attırır tabii. Nefise'yi bile attırır. Nefise haberim yoktu dese bile attırır. Ama yok, hapse attıramaz. Kendi özel hapishanesini yapar, bizi oraya tıkar.
Ne yapacağız peki?
Muzaffer Bey'in öğrenmemesi lazım. Allah'ım, Emre inşallah Muzaffer Bey'in oğlu çıkmaz. Ama çıkarsa Muzaffer Bey'in mirasından pay alır. O zaman da Nefise ile evli kalmasına gerek kalmaz. Allah'ım ne yapıyorum ben ya? Benim beynimin terazisi şaştı ya, saçmalıyorum.
Peki Nefise yenge, onu söylemeyecek misin?
Kızım asıl onun bilmemesi lazım. Gider o şokla der ki Muzaffer'cim der. Bu oğlan senin öz oğlun der. O zaman yanarız biz.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk. Var mı Emre ile ilgili bir gelişme?
Yok ama iyi bir avukatı var şimdi.
Ay çok sevindim ya. Gerçekten mi? Onu mu tuttu?
Onun bir arkadaşı.
Ben de seviyorum ama.
Abla? Bir tane. İyi misin bir tane?
Ben çok sıkıldım. Cemre ablam da yok.
Nasıl Cemre daha gelmedi mi?
Gelmedi vallahi.
Artık bu saate kadar nerelerde sürtüyorsa evin yolunu unuttu belli ki.
Bu kız hiç böyle yapmazdı ya. Bir işi falan çıktı herhalde. Bak ben de merak ettim şimdi.
Bugüne kadar yapmadıysa bundan sonra yapacak herhalde. Ablasını örnek alıyorsa demek.
Anne!
Yalan mı kızım? Ablası daha yeni girdi kapıdan içeri. Maşallah playboy gibi adamlar bırakıyor kapıya. Bu gidişle mahallede adımız çıkar. Aha da ben buraya yazıyorum.
Biz yanlış bir şey yapmıyoruz Şengül teyze.
Yapmıyorsunuz. Siz hiç yanlış bir şey yapar mısınız? Siz her şeyin en doğrusunu yaparsınız. Anneniz gibi.
Hah, Cemre geldi.
Bu saatten sonra bu eve giriş çıkış saatlerine uymayanlara ceza yazacağım. Artık namusunuz benden sorulur. Burası otel değil nihayetinde.
Şengül teyze ayıp ediyorsun ama biraz.
Abla ne oluyor?
Hiç gelmeseydin Cemre.
Ya bir işim çıktı da ondan geciktim, kusura bakmayın.
Vallahi ben bakarım. Sen kusura bakma. Bu evde kalıyorsan bu evin kurallarına uyacaksın.
Anne biraz abartmadın mı ya?
Sen karışma kızım. Ay ay
ay ay, iyi misin, yandın mı?
Ay ben ne yanması? Koltuk gitti.
Tamam anne, koltuk işte olsun, sana bir şey olmadı ya.
Kız şekerli çay lekesi çıkmaz bilmiyor musun hemen yıkamazsan? Aa, ne olmuş buna böyle? Sidik gibi de kokuyor. Kız ne olmuş buna?
Yanmış anne.
Nasıl kız yanmış koltuğun altı? Kim yaktı bunu? Siz mi yaktınız? Doğru söyleyin. Siz yaktınız değil mi? Ay bak yakmışlar, bir de saklıyorlar kabahatlerini.
Şengül teyze özür dileriz. Biz aynısından alacağız, yerine koyacağız. Minderi, kılıfı hepsi aynı olacak.
Ahmet abinin dükkanında var aynısı yani, biz alıp değiştireceğiz.
Peki niye sidik gibi kokuyor bu? Ha? Aysun altını mı ıslattı yoksa?
Ben altımı ıslatmadım.
Ay kim ıslattı altını o zaman? Ben mi ıslattım?
Anne olmuş bir kaza işte. Tamam hadi boş ver artık.
Ay, işim var ha benim bunlarla. Bana bakın. Bir daha bu evde bir kabahatinizi sakladığınızı görmeyeyim. Allah'ın sopası yok. Bak böyle çıkarıyor işte. Bunun da aynısını alacaksınız, koyacaksınız yerine. Tamam mı?
Tamam Şengül teyzeciğim.
Kızlar, annem ya boş verin, kusura bakmayın olur mu?
Sen kusura bakma Ceylan, yani biz hata ettik de işte.
Boş verin ya, ne olacak, ben geçen ay da ben ıslatmıştım öyle.
Hadi ya. Bu gece de sıra bende o zaman.